Illuminati. Evet arkadaşlar, doğrusunu. FNAF map'in FNAF evrenine hoş geldiniz. Burası aslında böyle bir FNAF map'i tarzı bir şey yaptım bunun. Şimdi burada güç var. Bu ışığın gücü. Eğer bu ışığın gücü biterse ışık bir daha çalışmaz. Birkaç tane yanlış yapmışım da. Bu malzeme butonlarını da yanlış yapmışım. Illuminati. Illuminati miydi yoksa Illuminati miydi? Belli değil. He tamam. Galiba ben aslında onun logosunu bilerek yaptım. Niye mi? Adam zaten yaşlanmış biraz. Yaşlanmış mı belli değil abi. <laughs> Yazı kayboluyor bazen. O yüzden ben de buna bir şey yapmalıyım. Gene yanlış yaptık ya. Normalde benim bunun üstüne de şey yapmam lazımdı. Ama bu video biraz kötü bir başlangıçlı oldu ya. Yok ettik onu. Böyle gözüküyor. Parlaklaştırınca gözükmüyor. Arkadaşlar yanlış yapmamışım bunda. Pek emin değilim. Bir daha bir fotoğrafını çekeyim şunu. İşte böyle güzel bir FNAF map oldu burası. Yani FNAF kabini oldu. Buna basınca kapıyı kapatıyoruz. Kapının da gücü var. Da daha net gösterebilmek için şuraya koyayım. Benim yedek bir de el fenerim var. Ha bu el feneri çok doğru düzgün göstermiyor ya. Illuminati. Sen doğru söyledin bu sefer. Şöyle ben bir zamanı geri alayım da eşyalarımı silsin.
Farkında mısınız? Ha bakın. Karanlık şeyler gözüküyor. Ama böyle de enerji bitmiş oluyor. İşte mesela ben şunu açıyorum. Mesela bunun şarjı azmış şimdi, az. Şarjı az. Aşağı inince bir daha çalışmıyor veya şarj olmuyordu daha doğrusu şu kapı enerjisi. Bu aslında kapının enerjisi değil, gerçek enerji aslında. Buranın komple enerjisi bu ama bu hiç tükenmiyor. Çünkü havalandırmamız yok ya. Çünkü bu gerçek değil. Gerçek FNAF olsaydı zaten fan koyardım. Bakın mesela bitti ya bu. Işığın şarjı bitti. Artık bir daha ışık çalışmayacak. Ne beklet, istediğin kadar beklet. Dolmuyor. Yani şarjı dolunca hiçbir şekilde geri alamıyorsunuz. Bakın alınmıyor. Artık ışığı şarjı bitti ya. Hatta size şunu bir göstereyim ben. Şimdi bunun da şarjı az mesela. Çok az bunun şarjı. Kapıyı açmayı, kapıyı kapattınız diyelim. Şimdi kapı kapandı ya. Elektrik tüketiyor şu an. Bitince her şeye gidiyor. Bakın. <laughs> Evet. Hani buralarda bir şeyler vardı ya, onlar da gitti artık. Onlar artık burada değil. Şimdi hatta göstereyim size şimdi. Dur daha güzel aydınlatıyor. Yani diyelim bunda fazla halen şarj var diyelim. Ama bu kalıyor öylesinde. Şimdi bunun şarjı dolunca her şey geri geliyor. Ya siz kabinimi sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle çılgınlıklar beni bekliyor. Bakın. Az önce bunlar yoktu ya. Elektrikle geliyor bunlar.
Yalnız şu Collaborate niye çok yukarıya koymuşsun? Bakın Collaborate. Dünya. Ama dünya yetmiyor. FNAF oynadığınızdan dolayı Fiyo Boing yapıyor daha. Şimdi benim Freddy'm nerede? Freddy. Spring Bonnie de olur. Yani Spring Trap aslında. Hop, Spring Trap'ı gördüm. Benim üstüme yavaş yavaş geliyor çünkü Spring Trap'ın içinde Purple Guy var ya, yaşlı. Kapı kapandı. Orada kaldı. Ve işte böyle. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Işığı boşuna harcıyorum. Şarj bayağı azalmış ha. Dışarısı genelde boş. Mermi kaynıyor açıkçası. Buradan uzaklaşınca ses gidiyor. Ama bu ışık niçin elektrik harcamıyor biliyor musunuz? Kapat şu ışığı ya. Mesela şimdi şarjınız yok. Hiç şarjınız falan. Bozduk galiba mekanı. Biz şunu bir silelim. Açıkçası bunu sabah sabah yaparsanız daha mantıklı olur. Çünkü karanlıklarda yapınca çok az net oluyor. Bakın mesela koydum. Düğme çöktü. Ama bu düğmeyi ben şuraya yapıştırmam lazımdı. Şimdi olmuştu. Şimdi bir deneyelim. Eğer olmazsa yapacak bir şey yok.
Ya şöyle bırak uçuyor da. Ha! Seni unuttu. Değil mi? Gitmiyor da. Ya illa aşağı koyacağım, değil mi? Evet, artık düşmüyor ama kabin küçük kaldı şimdi de. Mesela burayı karanlıkta işte arkadaşlarınızla yaparsınız. Benim yaptığım gibi yapmayın da. Merak etmeyin, bunda Freddy hemen gelmiyor. Yani daha doğrusu Freddy gel. Aa, ışığım gitti. Bunların şarjı niçin az? Aa, azalmıştı bunların şarjı. İstediğinizi yapabilirsiniz. Belki de bunun ayrısını da yapabilirsiniz. Şunu fotoğrafını çekeyim. Daha net anlarsınız belki fotoğrafını çekince de. Ben bunu buraya yaptım açıkçası. Hadi hadi hadi. Ama şimdi ben bu kabinde şu fotoğraf. Şimdi hangisini silecektik bunu? Duranını silmemişimdir umarım. The Creator'daki gibi şimdiden buraya da şöyle fotoğraf yerleştirdik mi? Bak ayak sandalyeye bindim. <laughs> Yine şöyle. Heh, tamam. He, burada niye kamera yok derseniz bana hiçbir şey diyemem. Öyle bir şey söylemeyin. Aslında kamera var.
Yani açıkçası kamera varmış gibi davranın. Daha iyi olur. 12 dakikalık tanıtım için tanıtım sizin hoşunuza gittiyse like atın. Eğer bu mekanı komple yapmamı istiyorsanız abone olun. Eğer oyunun mekanı yapıp yayınla diyorsanız ikisini de yapın veya tüm her şeyi yapın. Paylaşın, yani paylaşın dediğim yapmanıza gerek yok. Şimdi ilk öncelikle yorum yapın. Ondan sonra like yapın. Hatta göstereyim size şimdi. Çünkü oyunda her şeyi yapabiliyorum ya şimdi. Belki duymayanlarımız da var. Çünkü bunda bazen alt yazılar çalışmıyor. Neyse. Yorum gönderebilirsiniz. Ondan sonra <laughs> yoruldum ha. Ondan sonra like'ım kötü oldu da. Artık anlarsınız yani. Like atın. Ondan sonra abone olalım. Olmadı. Tamam oldu. İşte böylelikle mekanı da yapabilirim. Pizza simülatörü de yapabilirim. Onun mekanını da yapabilirim. Ondan sonra abone ollar titriyor. Bakın. Olmanız için çok heyecanlılar. Neyse, eğer burayı sevdiyseniz ve hoşunuza gittiyse şu ışığın ne zaman şarjı bitti ulan? Bu ışığın şarjı ne zaman bitti amına ya? Arkadaşlar ben şunun şarjını doldurup geliyorum. Bay bay. Başka bir Little Big Planet videosu istiyorsanız yorumlara like atın. Yani like atın.
Aha, şimdi de karanlık kaldım lan. Ne yapacağım? İyi ben şu videoyu durdurayım ya. Freddy gelmeden önce ben şu videoyu bir durdurayım.